YKS'ye son 17 gün, hayallerimize kavuşmamıza, istediğimiz üniversiteye gireceğimiz neti yapmamıza 17 gün kaldı. Kaygı çok bulaşıcıdır arkadaşlar. Etrafınızda kaygılanan, eyvah yapamayacağım diyen insanlar olabilir. Onlardan uzaklaşıyorsunuz. Siz mutluluğu, sizler özgüveni, sizler başaracağınız düşüncesini etrafa bulaştırıyorsunuz. Sizler kendiniz inandığınız için etrafınızdakiler de sizin kazanacağınıza inanıyor. Onlar da dualarında, cümlelerinde bu kesin kazanır ya diyorlar. Çünkü bu inanıyor ve kazanacak diyorlar. Ve sınava da girip en iyi netleri yapıp inşallah da kazanacaksınız arkadaşlar. Günün sözüne baktığımızda Muhammed Ali diyor ki, yorulduğunda dinlenmeyi öğren, bırakmayı değil diyor. Gerçekten de bu süreç boyunca yorulduğumuz anlar oldu, dinlendik. Dinlenmek de çalışmaya dahildi ama şimdi bırakmayacağız. Son günlerde iyi bir şekilde çalışacağız ve sınavda da sınava girdiğimizde de bazen yorulduğumuz anlar olacak. Böyle takıldığımız sorular olacak. Geriye dönüp acaba ne yapsam ya, boş mu bıraksam, üf ya bu kadar da zor beklemiyordum, Türkçe çok uzun sürdü, matematikte niye böyle sordular dediğimiz anlar olacak. Orada birazcık dinleneceğiz. Yapabildiğimiz sorulara geçeceğiz ama asla bırakmayacağız. Sınavda ulaşabildiğimiz en yüksek netlere ulaşıncaya kadar sınavdaki her soruyu tek tek incik incik inceleyip güzel bir şekilde en yüksek netlere ulaşacağız. Şimdi YKS sınav giriş yerleri açıklandı arkadaşlar. Sınava gireceğiniz yeri http ais ösym.gov.tr adresinden kimlik numaranızla birlikte ve şifrenizle birlikte öğrenebiliyorsunuz. Sizlerden gelen yorumlar bizler için çok çok değerli ve hemen başlıyoruz. YKS'ye geri sayım isimli bir arkadaşımız demiş ki hocam tüm konularım bitti ama netlerim hala yükselmiyor. Şimdi arkadaşlar netlerinizin yükselmemesinin iki temel sebebi olabilir. Birincisi doğru kaynaklardan soru çözmediğiniz için belki de sizi zorlayan, sizin sınavda yapacağınızdan daha düşük netleri size yapıyormuş gibi gösteren zor kaynaklardan çözüyorsunuzdur. Burada bir sıkıntı yok çünkü sınavda da bayağı zorlanacaksınız belki. O yüzden zor kaynaktan çözmekte fayda var ama konuyu bitirip bitirmediğinizi anlamanız için öncelikle ÖSYM'nin sorularını iyi bir şekilde çözmeniz lazım. Yani siz ÖSYM'nin 2021'deki, 2020'deki, 2019, 18, 17, 16, 15 yani o yıllardaki sorularıyla alakalı o konunun sorularını yapabiliyorsanız, diyelim ki biyolojide, diyelim ki matematikte son 10 yıldaki soruların hemen hemen hepsini doğru yapabiliyorsanız o konuyu biliyorsunuz demektir. Bu sene de doğru yapacaksınız demektir. Ama hocam biz o soruların bazılarını gördük. Ha, gördüyseniz o zaman biraz daha geriye gidin. Yani şimdiye kadar o konuya alakalı çıkmış hemen hemen her soruyu yapabiliyorsanız, yanlışlarınızın üzerinden geçip konuyu iyice öğrendiyseniz bazı denemelerde hatanızın çıkması çok normal bir şey. Ama şu kesin ki sınavda da bazı sorularda eksiğiniz olabilir. Çünkü neden? Sınava girdiğinizde bir konuyla alakalı gelebilecek 10 tarz soru var diyelim ki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 olsun. Siz konuyu öğrendiğinizde birinci soru tarzını görmüş oluyorsunuz. Çıkmış soruları çözüyorsunuz. A yayınlarından, B yayınlarından, C yayınlarından, D yayınlarından soru çözüyorsunuz. Ama hala çözmediğiniz 3 tane soru tipi var. Şimdi sınavda bu 3 soru tipinden biri gelirse belki de o soruyu kaçıracaksınız. Ama bunlardan biri gelirse o soruyu doğru yapacaksınız. O zaman biz sınava kadar en azından şöyle bir şey yapabiliriz. Ya kardeşim benim iyi olduğum konular ne? Bunlar. O zaman buradaki bu delikleri de kapatayım. Çözebileceğim diğer soru tarzlarını çözeyim ki sınava girdiğimde %100 bu konudan soru kaçırmayayım. Rahatlıkla yapayım demeniz lazım.
Dolayısıyla şu anda tüm konularınız bittiği halde hala netleriniz artmıyorsa yanlış yaptığınız ve yanlışınızı anladığınız konularla alakalı sorular çözerek bazı kısımları iyice sağlamlaştırın. Ama diğer kısımlarda mesela diyelim ki bir konu var. Yanlış yapıyorsunuz ama yanlışınızın sebebini bile anlamıyorsunuz. Veyahut da yanlış yapıyorsunuz ama konu eksiğinizin çok daha fazla olduğunu hissediyorsunuz. Bu durumda o konuyu bir kenara bırakın ve bu son 17 gün içinde netlerinizi artırabileceğinize emin olduğunuz, yani iyice sağlamlaştırabileceğinize emin olduğunuz kısma yönelin. Hocam lütfen cevaplayın, çok önemli. Şimdi hocam benim eksik konularım var. Sizin gibi hocalarımız genel tekrar atıyorlar. Sizce onları baştan sona izlemek mi yoksa sadece eksik olduğumuz konulara mı çalışmak? Arkadaşlar şu anda yapmanız gereken en önemli şeyi söylüyorum. En önemli şey tabii ki de deneme çözmek. Deneme çözdükten sonra çıkan yanlışlarınıza göre değerlendirme yapmak. Ya ben şimdi diyelim ki tyt Türkçe'de eğer paragraftan yanlışım çıktıysa ve bu dikkat eksikliğiyle alakalıysa ben oturup şimdi paragraf çözmeme gerek yok. Ama dil bilgisinde fiillerle alakalı yanlışım çıktıysa bir fiilleri bir çalışayım, onu hemen halledip kapatayım. Kolay bir şey. Ama matematikten mesela diyelim çok zor bir konudan yanlışım çıktı. AYT matematikten çok zor bir yanlışım çıktı. Ya şimdi oturup da tüm integrali bir daha baştan sona tekrar etmenin bir anlamı yok. Ben o zaman integralde belli kısmı bileyim, diğerini de boş bırakayım diyerek hemen eksik olduğum konulara yoğunlaşmalıyım. Yani şu saatten sonra netlerinizi artırabileceğinize emin olduğunuz konulara odaklanmanız daha değerli arkadaşlar. Yani eksik olduğunuz konulara yönelmeniz daha önemli ve eksik olduğunuz konularda da düzeltebileceğinize inandığınız konulara yönelmeniz daha önemli. Fakat bu şu demek değil. Diğer konulara da hiç bakmayın bile. Hayır, onlara da bakın. Belki de sınavda sizin çalıştığınız kısımdan, sizin bildiğiniz kısımdan, sizin biraz daha hakim olduğunuz kısımdan da soru gelebilir. Çünkü bunun temel sebebi şu. Nasıl inanırsanız, nasıl kendinize özgüvenli bir şekilde girerseniz sınava, sınavda size kendini o şekilde teslim ediyor. Dolayısıyla bazen insanlar şanslı da olabiliyor sınavda. Yani sizler tabii ki çalışarak kendi şansınızı, kendi kısmetinizi, kendi gayretinizin, emeğinizin karşılığını kendiniz oluşturacaksınız. Ama şu da var ki bazen özgüveni olmayan bir öğrenci, ya yapamam gene olmayacak, gene olmayacak diyen bir öğrenci 5-10 net daha az yapabiliyor. Ve 5-10 nette gerçekten kazanacağı üniversite etkileyebiliyor. Dolayısıyla biz kendimize güveneceğiz, yapabilirim diyeceğiz. Benim çalışım çıkabilir ya bu konudan diyeceğiz. Ama bu konuda zaten her şeye çalıştığım için ne olursa olsun yapacağım diyeceğiz. Bazı konularda inşallah bu kısma çalıştım, tam da bitiremedim, vaktim yoktu ya da tam anlayamadım ama bu konudan eğer bildiğim şekilde çıkarsa bunları yapabilirim diyeceğiz. Ve bu özgüvenle girip yapabileceğimiz en yüksek netleri yapıp inşallah hayallerimizdeki üniversiteye gireceğiz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, çıkmış soruları çözüyorsunuz ya da denemeler çözüyorsunuz. Denemeler çözdükten sonra da yaptığınız yanlışlar da değerlendirme yapıyorsunuz. Ya ben bu yanlış yaptım ama bu konuyu ben yapabilirim esasında. O zaman bu konuyla alakalı bugün biraz soru çözeyim. Şu konuyu iyice bir temizleyeyim. Bir dahaki denemede bunu yanlış yapmayacağım demeniz gerekiyor arkadaşlar. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. İnşallah 2022 TYT ve AYT en yüksek netlere ulaştığınız denemeler ve gerçek sınav olur arkadaşlar. Hadi bakalım.